Merhaba sevgili çocuklar. İsmim Pelin Gezeryel. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın 100. yılında buradan sizlere seslenmek benim için çok büyük bir mutluluk. Önce kendimi tanıtmak istiyorum. Ve elimde gördüğünüz Küçük Mucit Muço serisinin ilk kitabı olan Küçük Mucit Muço Buluşlar Gemisine kitabının yazarıyım ben. Önce kendimi tanıtacağım size. Pelin Gezeryel kimdir? Sonra kitabından küçük küçük parçalarla size ne yapmak istedik, bu kitapta neler anlatıyor, onları anlatacağım size. 1976 Ankara doğumluyum ben. İlk, orta, lise ve üniversiteyi Ankara'da bitirdim. Çocukluğumdan beri hayal kurmayı çok seviyordum. Hala da öyle aslında. Hep yazardım. Mutlaka not alırdım. Çok kitap okurdum. Aslında yazı yazmayı, okumayı ve edebiyat dünyasına hevesi ben hep o kitaplarla yaşamaya başladım. Çok güzel notlar alıyordum. Aldığım notları da küçük hikayelere çeviriyordum. Sonra bir gün baktım ben bayağı güzel bir öykü yazarı olmaya başlamışım. Sonrasında üniversite dönemine geldiğim zaman farklı bir dil öğrenme merakı sardı beni. Ankara Üniversitesi Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi Hungaroloji Anabilim Dalı'nı kazandım. Hungaroloji ne demektir? Macar dilidir aslında. 4 yıl boyunca bu bölümü okudum. Çok da sevdim. Çünkü farklı dilleri öğrenmek, farklı kültürleri, farklı insanları öğrenmek, dünya insanı olmak gibi bir şey aslında. O dönemde yazmaya devam ettim ben. Ailemin bana mezuniyet hediyesi olan bir daktilo vardı. O daktiloyla hep tıkır tıkır bir şeyler yazmaya devam ettim. Hayalim aslına bakarsanız bir dergide editör olarak çalışmaktı. Çünkü dil bölümü mezunuydum ben. Dile hakimdim, gramere hakimdim. Ama tabii ki hayat ne yazık ki herkesin istediği gibi karşısına yollar çıkarmıyor. Ama pes etmedim. Para kazanmak için iş ararken bir gün çok değişik bir sektörle karşılaştım. Bu sektörün adına da fikri haklar deniyordu. Fikri haklar buluşlardan bahsediyordu, markalardan bahsediyordu, tasarımlardan bahsediyordu ve bunların koruma yöntemlerinden bahsediyordu. Bir anda kendimi o sektörde buldum. Çok keyif aldım çünkü çok şey öğrendim. Hatta Küçük Mucit Muço'nun oluşmasında da çok büyük etkisi vardır bu mesleğin ve ben bu meslekte 21. yılımı tamamladım bu sene. Ve bu mesleği yapan insanlara marka ve patent vekili denilmekte. Ben 21 yıldır marka ve patent vekilliği yapıyorum. Buluş sahiplerine, marka sahiplerine, tasarım sahiplerine danışmanlık yapıyorum. Haklarını korumalarını sağlıyorum. Bana ne sağladı bu meslek? Çok farklı buluş sahipleriyle tanıştım. Mucit dediğimiz insanlarla tanıştım. Ve çok güzel bir dünyadan bahsediyorum size.
Bu öğrendiklerimi de sizin abla abileriniz, üniversite okuyan abla abilerinize anlatmaya başladım. Yani ben aslında bir de akademisyenim. Üniversitede gençlere yaptıkları tasarımları, bu tasarımları yaparken oluşturdukları buluşları ve bunları satmak için koyacakları isimleri nasıl oluşturmaları gerektiğini, bunu nasıl kullanmaları gerektiğini, hakları nasıl koruyacaklarını anlatıyorum bu derste. Tabii tüm bunları yaparken bu 21 yıl boyunca üniversite ve diğer bütün tecrübelerle beraber yazma hayalim hiç gitmedi. Yetişkin edebiyatıyla da uğraşmaya başladım. Çok güzel kısa öyküler yazdım. Dergilerde yayınlattım bu öyküleri. Sonra bir gün dedim ki yani benim mesleğim patent ve marka vekilliği, çok güzel. Buluşlar harika bir derya deniz. Bence dünyayı kurtaracak olan şeyler buluşlarla olacak. Yani mucitlere bizim çok ihtiyacımız var. Hele ki şu günlerde biliyorsunuz evdeyiz. Ve bugün 23 Nisan'ı coşkuyla evlerimizde kutlayacağız. Tıpkı dışarılarda olduğu gibi. Ama yaşanılan bu salgın döneminde aslında en çok konuşulan şeyin buluş konusu tıbbi malzemeler olduğunu görüyoruz. Yani aşılardan bahsediyoruz, ilaçlardan bahsediyoruz, maskelerden bahsediyoruz, solunum cihazları vesaire ve insanların farklı rahatsızlıklarla karşılaştığı zaman ne kadar çabuk iyileşebilmelerini sağlayacak olan bir takım medikal malzemelerden bahsediyoruz. Bunların hepsi çocuklar aslında birer buluş konusu. Dolayısıyla bizim ne kadar çok mucide ihtiyacımız var buradan da anlaşılabiliyor aslında. Dediğim gibi tüm bunları yaşarken ve tecrübe edinirken aslında tüm dünya kuralının, doğanın, edindiğimiz tüm tecrübenin bir matematik kuralı üzerine kurulu olduğunu fark ettim. Nasıl diyeceksiniz? Yani dünyanın oluşumu, güneş sistemi, ayın güneşe uzaklığı, güneşin dünyaya uzaklığı, tabiattaki yediğimiz, içtiğimiz şeylerin ölçüleri, yani her şey aslında birer matematik kuralıydı. Ben çocukken matematikten çok korkardım. Sonra baktım ki kendi çocuklarımda da dahil olmak üzere bir matematik korkusu var çocuklarda ve bu korku hiç geçmemiş aslında. Yani bende de var ama diğer çocuklarda da olmaya devam etmiş. O zaman dedim ne yapmalıyım ben? Matematik diyoruz, matematik korkusu diyoruz. O zaman dedim çok güzel bir kitap yazayım ben bu konuda. Kahramanımızın da matematik korkusu olsun. Ama aynı zamanda da araştırmaya merakı olsun. Küçük Mucit Muço karakteri böyle ortaya çıktı. Peki Muço nasıl biri? Onu anlatayım size. Muço çok meraklı biri aslında. Muço ismi de buradan size ipucu vereyim. Mucit çocuk ifadesinin mucidin mu'su, çocuğun çoğusu böyle oluştu açıkçası ortaya. Küçük Mucit Muço çok meraklı bir çocuk. Bence merak çok önemli.
Ama bir o kadar da araştırmayı seven bir çocuk. Benim size tavsiyem, ben hep böyle yaptım ve hala devam ediyorum. Mutlaka sorun, sorgulayın, araştırın. Yani elinize gelen şeyi olduğu gibi kabul etmeyin. Bu nasıl oluştu? Buraya nasıl geldi? Bu nasıl neden yapıldı? Acaba başka neler yapılabilir? Aslında bu böyle ama sanki şu şekilde olsa daha iyi olur gibi mutlaka ve mutlaka fikirlerinizi hayata geçirin. Ama bu hayata geçirirken tabii ki fikirleri yani ortaya koyarken sözde kalmasın. Ne demek istediğimi birazdan size daha detaylı anlatacağım. Söz uçar, yazı kalır demişler. Düşüncelerinizi, yani elinize bir şey aldınız, evirip çevirdiniz, baktınız, dediniz ki ya aslında bu ya çok da kullanışlı değil gibi ama hani sanki burası biraz daha farklı şöyle olsa ya da buraya bunu ekleseler veya burada şöyle bir şey olsa çok daha faydalı olur dediğiniz şeyleri bir kenara yazın. Kendinize ait bir defteriniz olsun. Deftere tarih atın, isminizi de yazın. Artık o sizin bir buluş defteriniz olsun. Demek istediğim şey şu aslında. Aklınıza gelen şeyleri mutlaka not alın. Günün birinde nerede, nerede, nasıl işinize yarayacağını hani hiç bilemeyebilirsiniz. Ama dediğim gibi söz uçar, yazı kalır demişler. Aklınıza gelen şey çok ilginçse ve çok güzelse ve faydalı olacağını düşünüyorsanız hemen bu defterinize not alın. Tek tek neler geliyorsa aklınıza. Hatta mümkünse resimleyin. Bu bir ürünse altına elinizden geldiğince renkli kalemlerinizle resimleyin. Çok güzel şeyler ortaya çıkacaktır eminim. Muço, yani kahramanımız Küçük Mucit Muço böyle bir çocuk aslında. Çok meraklı olduğu için her şeyi soruyor, sorguluyor. Odası bir derya deniz. Okuldan eve gelirken, hatta evden okula giderken yolda ne görürse ufak böyle parçalar, atıklar, işine yarayabileceği her şeyi o sırtındaki okul çantasına dolduruyor ve evine öyle dönüyor akşamları ve bütün o malzemeleri böyle baş aşağı boşaltıp neler yapacağını bulmaya çalışıyor. Odasında böyle bir yığın pek çok değişik makineler var, parçalar var, enteresan şeyler yapıyor. Bunları yaparken aslında farkına varmadan matematik kurallarını kullanıyor ama farkında değil bunun. İşte Muço'nun matematik korkusu söz konusu. Bunun hiç farkında değil. Her şeyi araştırırken aslında kendisinin matematikle ilgili bir korkusunun olduğu, ciddi bir korkusunun olduğunu da farkında değil. Bu korkusundan dolayı da matematik dersinin olduğu günlerde okula gitmeyi hiç istemiyor. Pos bıyıklı bir matematik öğretmeni var okulda. Homur homur homurdanaraktan matematikle ilgili formülleri, işlemleri tahtaya yazarken küçük Mucit Muço masanın altına böyle saklanıyor. Kendini görmesini, sorunun ona sorulmasını engelleyebilmek adına her türlü kamuflajı yapmaya çalışıyor. Yani belki aklınıza gelmiştir bu tip tipler sınıfta da hiç kendisine soru sorulmak istemeyenlerin sıranın en arkasına geçtiğini, kafasını böyle aşağıya doğru eğdiğini, teneffüsü de böyle heyecanla beklediğini hatırlarsınız belki. Belki de vardır aranızda, bilemiyorum.
Benim çocukluğumda sınıfta vardı böyle arkadaşlarım. <laughs> Bazen ben de yaptığım oluyordu. Kahramanımız Küçük Mucit Muço böyle bir çocuk. Ama dediğim gibi çok fazla araştırmayı seven, sorgulayan bir çocuk. Matematikle elbette ki arasındaki soğuk ilişki çok sıcacık bir ilişkiye dönüyor hikayenin sonunda. Ama bunu anlayabilmesi için bir takım şeyler görüyor. Bu kitapta da göreceksiniz. Küçük Mucit Muço'nun evinde bir akşam uykuya dalmasıyla müthiş bir hayal dünyasına yolculuğu başlıyor bu kitapta. Ve burada dünyaca tanınmış ve sizlerin de çok iyi bildiği büyük mucitler var. Mesela Einstein bilmeyeniniz yoktur herhalde. Einstein, Tesla, uçağın mucitleri iki kardeş, bilgisayarın mucidi bir kadın. Şimdi buradan isim vermeyeceğim çünkü sürprizi kaçmasın bu işin. Onun dışında röntgen cihazını bulan Bay Röntgen, kullandığımız kalemi bulan mucidi yine bu kitapta. Küçük Mucit Muço bu seyahatinde, yani rüyasında geçirdiği bu seyahatinde bu kahramanlarla, yani hayatımızın mucit kahramanlarıyla karşılaşıyor ve bu matematik korkusunu onlarla paylaşmaya başlıyor. Başına çok enteresan şeyler geliyor. Dolayısıyla bu kitabı alıp okuduğunuzda bu yolculuğa siz de çıkacaksınız Muço ile beraber. Kitabın en sonunda bu size bahsettiğim fikirleri, hani söz uçar yazı kalır diyoruz ya, bu fikirlerimizi not aldığımız küçük bir mucit defteri var çocuklar. Anahtar kelimeleri sizi bu defterde soruyor. Yani iyileştirmek istediğiniz ürünlerin veya aklınıza gelen bir takım yeni ürünlerin nasıl oluşması gerektiğini, bu sorulara sizin vereceğiniz cevaplarla buluş defterinizi oluşturuyorsunuz. Altına imzanızı atıyorsunuz, resim de yapıyorsunuz içerisine. Bu size bu alışkanlığı edindirecek. Yani bu kitabı okuduktan sonra çok hevesleneceksiniz eminim ki. Ya ben de bunu yapabiliyordum, aslında bunu ben de düşünmüştüm diyebileceğiniz bir takım şeyler doğacak eminim. Bu defterde de bu aklınıza gelen şeyleri not alabileceksiniz. İçerisinde ayrıca ufak bir takım deneyler de var. Evde annenizin, babanızın eşliğinde de yapabileceğiniz şeyler, yardım alabileceğiniz şeyler. Deneyler ne sağlıyor? Adı üstünde denemekten geliyor. Yani Türkçe olarak bu kelimeye baktığımızda Deney, denemekten türetilmiş olan bir kelime. Biz deneylerle neyi sağlıyoruz? Özellikle kimya ve fizik deneylerinde ortaya çıkacak olan bir takım bulguları deneyerekten ve yanlışları ve doğruları not alaraktan sonuca ulaşmayı hedefliyoruz. En doğru sonuç o deneyin başarılı olduğunu gösteriyor. Dolayısıyla deneyler önemli. Burada da küçük deneyler var. Ama dediğim gibi önce okuyacaksınız. Bakalım Muço kahramanlarla neler geçiriyor, nasıl bir maceraya yol açacak kendisine ve tanıştığı mucitler kimlermiş. Fen dersinde işlediği bilim adamlarıyla burada karşılaşmaya başlıyor. Ve hikayemizin sonunda artık küçük mucit matematik korkusunu yavaş yavaş yenmeye başlıyor. Biraz cesaretleniyor ve o cesaretle okul gününe başlıyor. Kitabımızın kısaca özeti bu. Eminim siz okuduğunuzda çok daha farklı şeyler öğreneceksiniz içerisinde. Bilmediğiniz pek çok bilgi var içerisinde. Dediğim gibi aklınıza gelen şeylerin arkasındaki buluş defterine not alacaksınız. Güzelce resmedeceksiniz ve bundan sonra sizin de bir buluş defteriniz olacak. Yani size küçük mucit Muço aslında yol gösterecek. Bir buluş defteri nasıl oluşur? Bakarsınız belki size geleceğin mucitlerinden bir tanesi olursunuz. Biz de sizleri sevgiyle anarız. Yaptığınız ürünlerle belki bir hastayı iyileştirirsiniz. Belki hayatımızı kolaylaştırırsınız. Çünkü geleceğin meslekleri artık bilişim dünyası ve dolayısıyla pek çok meslek kaybolacakken zamanla bir o kadar yeni meslek ortaya çıkacak. Dolayısıyla bu yeni mesleklerde siz de kendinize yer edinebilirsiniz. İyi okullar okuyup, matematiği çok severek tabii ki ve edebiyatı yani Türkçeyi çok severek çok güzel işler çıkarabilirsiniz. Unutmayın, okumak çok önemli. Ben hep şunu anlatıyorum öğrencilerime de çocuklarıma da, sadece kitap okuyarak düşünmeyin okumayı. Okuduğunuzu iyi anlayabilmek, matematik sorularını çözerken, birisi de bir şey anlatırken veya bir sorunu çözerken çok çabuk kavramanızı ve sonuca ulaşmanızı sağlar. Yani bu anlamda kullandığınız dile çok iyi hakim olabilmek, burada ne anlatıyor aslında, ana fikir nedir diyebilmek hep okumaktan geçiyor. Bol bol okuyun, elinize ne geçerse meraklı olduğunuz konularda okumaya başlayın. Notlar alın ve okuduğunuz bir kitap konusunda acaba bununla ilgili başka neler var diye mutlaka araştırın. Çünkü internet dediğimiz imkan çok güzel ve arama motorlarında pek çok bilgiye ulaşabilirsiniz ama Bazen internette doğru ve yanlış pek çok bilgiye de ulaşabiliyoruz ve bazen yanlış bilgiler çok daha fazla olabiliyor. Yine de en güzel bilgi edinme yöntemi kitaplardır. Sizi mutlaka çok iyi yerlere getirecektir. Hepsi ayrı bir dünya, hepsi ayrı bir karakter. Her kitabı okurken farklı karakterlerle karşılaşıyorsunuz. Onların dünyasına giriyorsunuz, onlar gibi oluyorsunuz. O kitap bittiğinde bazen çok üzülebiliyorsunuz. Hemen bir başkasına başlamak istiyorsunuz. Okumaktan vazgeçmeyin çocuklar. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız tekrar kutlu olsun. Atatürk'ün sizlere armağan etmiş olduğu bu güzel bayramı tüm coşkuyla kutlayın. Atatürk'ün ilke ve inkılaplarından her zaman yeni şeyler öğrenin ve hep o yolda ilerleyin. Bilim her zaman size ışık tutacaktır. Bu kitabın en başında da Mustafa Kemal Atatürk'ün matematikle ilgili çok güzel bir sözü var. Çünkü şunu da söyleyeyim, Atatürk çok iyi bir okuyucu ve aynı zamanda iyi bir yazarmış aslında. Anıtkabir'e ziyarete gittiğiniz zaman her şey düzelip hani seyahat edebilme imkanımız olduğunda Anıtkabir'in içerisindeki müzeyi mutlaka gezin. Atatürk'ün okuduğu binlerce kitabı görebilirsiniz orada ve matematik konusunda, özellikle geometri konusunda kaleme almış olduğu güzel bir kitap var. Ve artık bu kitaba yayın evlerinden ulaşabiliyorsunuz. Şunu demek istiyorum, Atatürk matematiğe çok düşkün bir lidermiş. Dolayısıyla bilime de düşkün bir lidermiş ve her zaman bilimin ışığında ilerlememizi bize tembihlemiş ve söylemiş. Bu kitabın başında <clears throat> aldığını siz okuyacaksınız mutlaka ama güzel bir sözü var. Bu sözü okuyarak sizinle bu güzel söyleşimize son vereceğim. Ben öğrenim devrimde matematik konusuna çok önem vermişimdir ve bundan hayatımın çeşitli safhalarında başarı elde etmek için faydalanmış olduğumu söyleyebilirim. Onun için herkes matematik bilgisinin çok gerekli olduğuna inanmalıdır. Mustafa Kemal Atatürk. Sevgiyle kucaklıyorum sizi ve bol okumalı günler diliyorum.